Evet, ikinci bölümle karşınızdayım. Böyle oldu bu sefer. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. En son burayı okuyorduk. Telefon geldi. Dolayısıyla da videoda bir kesinti oldu. Şimdi sizden başka kimseye inanmadığını söylemiştim. Artık üzerinizdeki onun ve sizin ilişkinizin, birlikteliğinizin bitmesine, kopuşuna sebep olanların da kimler olduğunu çok iyi biliyordu. Bunları anlamıştı. Bunların oyunlarını artık çözmüştü ve e, büyük bilgelikle size karşı büyük bir hamleyle ilahi sistem tarafından bilinçlendirilmiş, uyandırılmış, aydınlatılmış bir kişi olarak karşınıza gelip ikiz ruhunuz zaten bu kişi. Şöyle birlikte bahçeli, güzel, bak burada da bahçeli ev var. Burada da böyle bir ev hayaliyle evinizin yolunda beraber el ele kol kola yürümek isteyen bir kişi vardı sevgili dostlar. Hemen şimdi tarotumuza da şunları bir tık şöyle alalım. Tarotumuza geçelim. Sevgili dostlarım. Sevgili tarotumuz bize ne diyecek? Büyük mücadeleye hazır. Aklınızdaki kişi dedi. Ters tutmuşum. O deste altımız nişan dedi, nikah dedi, kutlama dedi. Hadi bakalım, zaten sizi çok merak ediyor. Haberlerinizi almaya çalışıyor bir yerlerden. Aldığı haberler de surat asık. O iyi diyorlar. Çok değişti diyorlar. Kendine bakıyor diyorlar. Hayatını yaşıyor diyorlar. Hem çok çalışıyor hem işinde başarılı. Hem nasıl değişti, nasıl güzelleşti, eski halinden eser yok diyorlar. Ona öğrendiği şey maddi durumu da iyi diyorlar. Toparladı kendini, çok çalışıyor diyorlar. Ve bu kişinin duyduğu şeyler onun hoşuna gitmiyor. Diyor ki ben daha fazla zaman kaybedersem hayatımdaki şu üçüncü, beşinci kişileri öğrenip şu büyü yapanları çıkarmakta daha fazla diyor zaman kaybedersem benim istediğim, o yüzüğü götürüp takmak istediğim, tutku hissettiğim kişi tamamen benden enerjisini kesip kaçıp gidecek diyor. Bunu göze alamam diyor. Onun için artık daha fazla beklemeye gücüm yok, tahammülüm yok diyor. Hemen bir an önce bir hafta, iki gün içinde, dört gün içinde Elimden ne geliyorsa yapmam lazım. Bir şurada neydi? Kılıç prensi, şövalye bile değil. Artık diyor ki kılıç kralına dönmem lazım. Akıllıca, mantıklıca hareketler yapıp yardıra yardıra diyor gidip ben bütün duygularımı, düşüncelerimi, saf sevgimi, saf enerjimi o kişiye açıklamam lazım, aktarmam lazım. Bitirdim, çıktım, kurtuldum demem lazım. Sana döndüm, saf sevgiyle geldim, <clears throat> aşkla geldim, akıllı, mantıklı olarak da sadece tutku değil, aklımla da seni seçtim, duygularımla da seni seçtim deyip diyor ki tutkularımla da seni seçtim. Wow, bakar mısınız? Krallar krallar üst üste getirdi ve evet sizin de zaten şöyle alalım. Sen gene yerine kupa kralı, kupa kraliçesi. Zaten siz hala enerjisel olarak birbirinizden kopmamışsınız. Birbirinize hala enerjisel, ruhani alemde, yani ruhlar aleminde evlisiniz. Daha enerjiniz kopmamış birbirinizden. Ve o birbiriniz olmadan hayattan hiçbir insanda aynı enerjiyi bulamıyorsunuz. Aynı güzelliği, aynı heyecanı bulamıyorsunuz. Evet, sizin yeni bir başlangıca sistem sürüklüyor. Önce ne yapacak? Bakın üçüncü kişiyi bitirecek. Kimdi o üçüncü kişi? Hmm, şuradaki oturan orta boylu hafif tompiş arkadaştı. Ve bu negatifleri, oyunları yapan kişiydi. O bitmiş. O bitmiş. Ölüm ve bitim. O yıkılmış orası. Geçmişe dönüyor, döndürülüyor aklınızdaki kişi. Geçmişe döndürülüyor. Geçmişteki kişisine, aşkına, varsa ilişkisine veya evliliğine, tutkusuna. Çünkü siz bir numara mucizevi bir şekilde sabretmiş, mucizevi bir şekilde bütün zorlukların üstesinden gelmiş, bütün negatif enerjilerin üstesinden gelmiş, birbirinizden vazgeçmemiş, kopmamışsınız. Sistemde hala gönül bağınız var.
Gönül bağınız hala var. Onun için geçmiş tutkusuna, geçmiş ilişkisine, geçmiş evliliğine neyse sihirli bir dokunuşla ilahinin bu kişi döndürülüyor. İşte buyurun ve sevgili dostum, sen zaten kalben bunun böyle olacağını biliyorsun. Hissediyorsun, biliyorsun. O çünkü sizin ruh eşiniz. Buyurun deste altında koyalım, noktalayalım. Yemin ederim Rumi'ye bile gerek kalmadı. Şükürler olsun Rabbim verdiğin enerjiye. Büyük bir yıkım, üçüncü kişilerin büyü blokaj çalıştıranların güzel bir mutluluğu, güzel bir birlikteliğe engel olanların sonu. Araya engeller koymuşlar ama bitirememişler. Sorun yaşatmışlar ama bitirememişler. Şu an kendileri yıkılıyor. Ve siz yıkılmadan mucizevi bir şekilde ruh eşinizle tekrar kavuşacaksınız. Aldık, kabul ettik. Şükürler olsun Rabbim, şükürler olsun. Aldık, kabul ettik. Aldık, kabul ettik. Evrenden mesajlarımızı alalım. Hop. Bugün hep kartlar atıyor. Evet. Önce sağlığına dikkat et dedi. Çok üzülmüş olabilirsiniz tabii ki. Stres yapmış olabilirsiniz. Her hastalığın başı stres. <clears throat> Kaygı bozukluğu tabii ki yapmış olabilirsiniz. Lütfen bu sıralar sağlığınıza, uykunuza, vitaminlerinize dikkat edin. Bu büyük bir uyarı geldi bize. Ondan sonra sen hiçbir şey yapmadan bekle dedi. Bak sistem sana var ya altın tepside böyle her şeyi getirecek. Senin bir şeye yapmana gerek yok. Büyük bereket hayatına geliyor. Büyük bolluk geliyor. Kendinle barışman, kendini sevmen lazım. Kimi istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, net olman lazım. Ve dedi ki işte sihir dedim, sihir, bakar mısın? Burada erkek büyücü, burada kadın büyücü. Muazzam bir başlangıç, muazzam bir e, ilahi sistemin gözü üzerinde, bu kadar mı olur?
Korunuyoruz sevgili dostlarım. Bu kanalın bütün kolektifi korunuyor. Şükürler olsun. İyi ki de öyle. Hepimiz korunuyoruz sevgili dostlarım. Hepimiz korunuyoruz. İlahi sistem tarafından korunuyoruz. Güzellikler bahşedilecek. Mutluluk, bolluk bahşedilecek. Sihirli, mucizevi güzellikler bahşedilecek İnşallah hepimize. Sevgili Rumi, şifana, rehberliğine talibiz. Evet. Sanki diyor duada kaldın, sanki Allah'a sığındın. Evet, o geçilmez bir kale. O senin evini, mutluluğunu, huzurunu <clears throat> yapması için bir arıyı, yani Ayşe'yi, Fatma'yı, Ahmet'i, Mehmet'i vesile edecek. Vesile edecek sana gelmesine ve senin mutlu olacağın evi yuvayı yapmasına derken ev, yuva, tamamlanma, birlik olma, mutluluk. Çünkü sen diyor Rabbine güvendin, ilahi sisteme güvendin, tevekkülde kaldın, kalbini karartmadın, şükürler olsun diyor. O da sana güvendiğin için, ona kaçtığın, ona sığındığın için karşılığını verecek. Allah'ım kadehlerin onlusu, tamamlanma, evli, mutlu, çocuklu dediğimiz kupa onlusu ve Musa ile Firavun'un kavuşması, şükürler olsun. İnşallah biiznillah dinarların asıyla da artık sistemin istediği kavuşmaların gerçekleşmesi. Evet, iki bin yirmi altı zaten külli iradenin hakim olduğu bir yıl. Başlıyor otuz dörde kadar, iki bin otuz dörde kadar uzun bir dönem. Peyderpey, özellikle de e, Şubat ayını bir döngü olarak söylüyor uzmanlar. Büyük değişim dönüşümlerin, mucizelerin gerçekleşeceği bir döngüsel döneme giriyoruz. Biz de işte Bismillah deyip şöyle tertemiz kirinden pasından arınmış olarak neydi? Rabbimin koruması ile, gözetmesi ile gözü üzerimizde, zaten şüphemiz yok. Yeni hayatımıza, yeni başlangıcımıza Bismillah deyip başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.